Merhabalar. Bugün size Bayramiç Kazdağları Köyü Tongurlu'dan sesleniyorum. Kaz Dağları'nın tepesindeyim, dibindeyim, artık dağın içindeyim. Tongurlu 132 ada 6 parsel.
Wow!
14.233 metrekare tarla vasfında, tam sınırından içeriye girdim. Burası artık bu noktadan sonra Milli Park. Şu gördüğünüz her yer orman. Bir iki tapu var. O da bizden uzak, sınırımızda yok. Her tarafı ormanla çevrili. Bir tarafı resmi yol. Öyle bir arazinin içindeyiz. Bu şekilde manzaraya da hakim bir nokta. Bu arazimizin içinde hareket etmek için açılmış bir yol. Bir resmiyeti yok. Arazimizin tamamen içinde. Sağındaki ve solundaki alan çamlara kadar bizim tapulu mülkümüz. Arazimizin içinde köye giden bir tatlı su kaynağı var. Hatta tatlıdan ziyade ekşi su, şifalı su kaynağı var. Borularla taşınıyor. Biz daha önceki muhtarla görüştüğümüzde kullanım düzeyinde bu arazide bir bağ evi resmi yapıldığında kullanım suyunu elde edebiliyorsunuz. Hani araziyi sulamak şeklinde değil ama kullanım suyu olarak alabileceğiniz bir su kaynağı var. Birazdan onu da göstereceğim. Burada gördüğünüz manzara alabildiğine Kazdağları manzarası. Burada olsaydınız bu şekilde görürdünüz. Şu an size kamerayla ne gördüğümü gösterebilmek, ifade hissettirebilmek bakımından ben biraz zoom yapıyorum tabi haliyle. Diğer türlü geniş açı sunsa da dağı çok küçültüyor. İçinde 4-5 tane şu şekilde gayet güzel verimli armut veren ağaç var. Burası insandan biraz uzak olmak isteyen için köye 2 kilometre mesafede, yüksekçe bir araç isteyen bir noktada. Yani aslında yolun da sadece bir yerinde su yatağı yolu bozmuş. Oraya bir boru koyup üstünü kapattığın zaman onun dışında arazinin yolu gayet düzgün. Ama genelde bu şartlar için özellikle kışın arazi aracı ister. Sonuçta dağdasınız. Bunun da bilincinde olmak lazım. Bakın şu gördüğünüz açıklık tamamıyla düz ve arazimizin dahilinde. Şurada biraz eğim var. Küçük kısmında, 5 dönümlük kısmında biraz eğim var. Buralar hemen hemen tamamen düz. Yani %90 oranda düz. Hafif dalgalanmalar olsa da. İçinde yeniden çamlar işte ekim dikim yapılmadığı için bitmiş. Burası organik toprak. Tamamen nadasa durmuş yıllardır bu toprak. O yüzden de ayrıca bir avantajı var. Sondaj yapılsa genelde 40-50 metrelerde su bulunuyor bu bölgede. Bu şekilde de arazimizin Sınırına geldik ve bitiyor. Burada açılan yol resmi yol, kadastro yolu olarak gözüken yol bu yol. Fakat bu yol pek aktif değil gördüğünüz gibi. Yukarıda aramızda orman olan, yani çamların olduğu bir başka yol daha var. O da resmi yol. Ama hani arazimize sınır sınıra noktası olarak değen yol bu. Önemli olan haritada yol olarak gözükmesi. Bu olduktan sonra resmi ev, bağ evi yapılabilme hakkı oluyor. Hani fiili olarak açık olup olmaması bir kepçeyle düzeltilmesine bakar. Zaten açık olan yolu da var yukarıdan. Oradan da arazinin içine giriş yapabiliyorsunuz. Burada yürümemin sebebi şuradaki çeşmeyi size göstermek ve alanı göstermek. Yani çok güzel bir çınar var. Burada hayvan falan otlatıyorlar. İşte buradan da yine işleyen yola şuradan az ileride ulaşabiliyoruz ama şu an burası gördüğünüz gibi pek araçlık değil. 17 Temmuz itibariyle akan bir çeşmemiz var. Hayvan sulamak için ideal. Fıstık da bundan hemen yararlanmak istedi. Yani yaz boyunca akan suyumuz var. İçme suyumuzu buradan damacana damacana da alabiliriz. Yukarıda da ayrıca ekşi su, şifalı su var. Arazimizin içinden geçen. Buz gibi akan, az da olsa sürekli akan nefis bir su. Bu armutla beraber 6. armut ağacını saydım. Burada en az 10 armut ağacı olduğundan emin gibiyim. Şurada sulama logarımız. Sesini ben duyabiliyorum. Hani size gösteremesem de. Su akıyor. Bugünlük bu kadar. Bu arazimizden hemen sonra 3 parsel daha var. Yan yana. Onlar da 250 metre ötede. Gerimizde de 100 metre ötede bir tek parsel var. Hiçbir komşumuz yok. Resmi yolumuz var. Resmi yoldan sonra da orman. Dört tarafımız ormanla çevrili. En yakın arazi 100 metre ötede ve artık Milli Park sınırındayız. 600 metre rakımdayız. Böyle spesifik bir noktadayız. Meraklısı hiç kaçırmasın, uygun fiyatıyla alabileceğiniz maksimum verimdeki, güzellikteki araziyi sunmaktan sevinç duyuyoruz. Herkes için hayırlısı olsun. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.